Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız yine ve yine. <laughs> Brawl Stars serisi bitmiyor hiç yani. Bu bölüm yüze kadar gider ha. Bölüm on oldu şimdi de. Bunu çekiyorum on bir, on iki, on üç. on üç olacak şimdi bugün yani. Çünkü işte hani, hani her gün üç tane video çekiyorum ya hani. Yani telefonda sadece beş dakika oluyordu ya video. Ben her gün o zaman şey üç tane video yapıyorum ve yengeç restorantından bir şey alabilir miyim ben? Ee, şey bunu aldık biz. Bu teklifi aldın diyor zaten. Of. <clears throat> Bir de arkadaşlar şey, <laughs> arkadaşlar e bir de şey ya, ben neden konuşmadım? Çünkü <clears throat> bir şey neydi? Ha, kardeşim gelip uyuyor ya. Arkadaşlar geldim. Bir geliyor ya, neyse. Biz hangi karakteri seçelim? Suyu seçelim mi? Olur. Çift hesaplaşma iyidir suda. Bir de arkadaşlar şey, birisi bana şey yorum yapmış, çok botsun demiş. Ben de ona yorum yapmıştım işte, adım ne yapmıştım? Unuttum onun ne yorumu yaptığımı ama birisi bana savunmuş, adı Çınar Ali Aral. Ve arkadaşlar o bana savunduğu için Yusuf abi bana onun kanalına abone ol dedi. Ben de abone oldum. Ve arkadaşlar eğer Çınar Ali Aral buradaysa selam yazabilirim.
Bir de arkadaşlar neden ben botumda, neden o o çok botsun demiş? Çünkü şey, ben konuşurken oyuna odaklanamıyorum. Abi bak. Ha arkadaşlar e, bu arada savaştığımda artık şey yapmayacağım. Aha. Allah. Ya onun ibresi daha uzun. Allah. Ölüyor. Aa, Allah. Allah'ım. Allah. Huy. Kaçtım son anda. Hüh, canım çok azdı. Of. İşte ya savaşa odaklanamıyorum. Aha Colt gel buraya. Bam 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 bam. Hı. Neden ultimi boşa yaptım ya ben? Allah üstüme atladı ya. Oha al işte ya. Arkadaşlar şu sekiz bit canına bakmıyor mu ya? Canına baksana sekiz bit. Neyse. Ben bu iki kişi iki kere ölmüş. Ben en azından bir kere ölmüşüm. Bir, bir kişi öldürmüşüm. sekiz bit galiba hepimizden noob. Ya şey ama neden canına bakmadı ki? Noob değil de canına bakmamış. Galiba savaşa o kadar odaklanmış ki canına bakmamış. Aa arkadaşlar dört dakika olmuş bile. Oma. Ha. Oha. Dynamite. Al işte kardeşim yeniden geliyor. Neyse. Arkadaşlar ben şu çalıda e,